Herkese merhaba. yüz seksen beşinci metindeyim. Enerji tasarruflu binalar, mimarlar, inşaat, e, inşaatçılar, inşaat yöneticileri ve kurumsal planlamacılar fark etmeye başlıyor dağını. Enerji tasarruflu binaların not only but also yapısı var burada. E, sadece e, siyasi açıdan doğru olmayıp ayrıca da e, fakat ayrıca da daha ucuz olduğunu, işletmek için daha ucuz olduğunu ve sunduğunu, e, çalışanlar için daha sağlıklı bir ortam sunduğunu fark etmeye başlıyorlar. Bu avantajlar e, kanıtlanmaktadır gibi yapılarla kanıtlanmaktadır. Doğal Kaynakları e, Savunma Konseyi Genel Merkezi New York City'deki, Washington'daki Çevresel e, Savunma Fonu binası, Amsterdam'daki şu isimli banka e, ve Marsilya'daki inşaatı hala devam eden, yani hala inşaat altında olan yazıyor. Yani hala inşaatı devam eden e, bir bölgesel yönetim merkezi. Affedersiniz. Bile ünlü Walmart e, zinciri bile harekete geçiyor. Parakendeci tasarlıyor, bir çevreci mağaza tasarlıyor Lawrence, Kansas'ta olabilecek, prototipi olabilecek, bütün Walmart'ların, gelecekteki bütün Walmart'ların prototipi olabilecek bir çevreci mağaza tasarlıyor. Bu ilk model e, inşa edilecek çoğunlukla ahşap ve beton e, blok malzemelerden inşa, ede, inşa edilecek, gerektiren e, çelikten yüzde otuz üç daha az enerji gerektiren üretmek için ve e, ayrıntılı bir özellik sahip olacak diyebiliriz burada. Yüksek verimli e, aydınlatma sistemi geliştirilmiş, çatı pencereleriyle geliştirilmiş, kullanan, kullanılan holografik filmler kullanılan yaymak için gün ışığını e, eşit bir şekilde ortama yaymak için holografik e, filmler e, kullanan çatı pencereleriyle geliştirilmiş e, yüksek verimli aydınlatma sistemi, ayrıntılı bir şekilde yüksek verimli aydınlatma sistemlerine de sahip olacak. E, mağaza e, sahip olacak, kendi e, geri dönüş geri, geri dönüşüm merkezine sahip olacak, sın diyecek şekilde kargo kutuları asla e, zorunda olmasın diye, ayrılmak zorunda e, olmasın diye tesisten ve e, Geri dönüşümün en üst düzeyde olması için, yani en üst düzeyde bir geri dönüşüm için e, bütün e, yapı tasarlan, tasarlanmıştır. Kolay bir şekilde dönüşecek şekilde, konuta dönüşecek şekilde tasarlanmıştır. E, Mesiması durumunda, Walmart'ın karar vermesi durumunda, binayı terk etmeye karar vermesi durumunda e, bütün bina, yani bütün yapı konuta dönüş, kolayca konuta dönüştürülecek şekilde tasarlanmıştır. Motivasyonu, e, yeşile e, dönmenin motivasyonu bazen idealistiktir, bazen materyalistik ve genellikle de her ikisinden birazdır. E, yoktur, no question, burayı olumsuz yapıyor. E, hiç şüphe yoktur, soru yoktur, şüphe yoktur dığına geleneksel ofis e, yapılarının çevresel olarak e, zarar verici ve yıkıcı e, olduğuna şüphe yoktur. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tür binalar yı oluşturur, üçte birini oluşturur. Ulusun en yüksek elektrik tüketiminin üçte birini oluşturur. Onlar e, üretmek için, yani işletmek için masraflıdır ve olacak. E, hatta daha da e, fazla olacaktığı zaman, yeni enerji vergileri yürürlüğe girdiği zaman. Dahası e, ofis klimaları ile birlikte üretim e, süreciyle birlikte kullanan e, yapı, ma yapı malzemelerinin e, üretmek için kullanılan üretim süreciyle birlikte e, yayar. Yaklaşık dörtte birini yayar. Bütün ozon tabakasını incelten kloroflorokarbonun yaklaşık dörtte birini yayar. Daha acil bir endişe, çalışanlar için daha acil bir endişe berbat olmasıdır. Havanın kalitesinin, onların soluduğu havanın kalitesinin berbat olmasıdır. Den dolayı onların e, tasarımı ve e, sentetik materyalleri kullanmalarından dolayı e, üçte biri ile yarısı, bütün ticari binaların üçte biri ile yarısı doludur. Kirli havayla doludur. Bazı durumda yüz kat daha fazla kirlidir hava. E, pencerelerin diğer tarafındaki hava yüz kat daha kirlidir.
Arttıkça farkındalık, probleme yönelik farkındalık arttıkça, yani bu tür problemlere yönelik farkındalık arttıkça öyledir. Ee, yeşile dönme hareketliliği de öyledir. Yani o da artar. Genel merkezi Ulusal Audubon Toplumu'nun genel merkezi bir diğer örneğidir. Enerji tasarrufu binaların bir diğer örneğidir. O taşır biraz daha fazla, yarısından e, iklimlendirme kapasitesinin kendi büyüklüğündeki binaların sahip olduğu, şurası. Kendi büyüklüğündeki binaların sahip olduğu iklimlendirme kapasitesinin yarısından biraz daha fazlasını taşır. Dahası binalar kullanıyor. En son e, aydınlatma teknolojisini kullanıyor, dahil ederek, küçük sensörleri de dahil ederek ayarlayan, ofis <laughs> aydınlatmasını ayarlayan e, küçük sensörleri de dahil ederek en son aydınlatma teknolojisini kullanıyor, bağlı olarak olup olmadığına, insanların gerçekten e, odayı kullanıp kullanmadığına ve ne kadar ışığın pencerelerden sızıp sızmadığına bağlı olarak. Bir diğer önemli kısım, Audubon'un planının bir diğer önemli kısmı bakmaktı. E, inşaat malzemelerine bakmaktı. Örneğin alt zeminler yapıldı, homosottan yapıldı. E, geri dönüştürülmüş bir gazete ürünü olan homosottan yapıldı. Zemin kaplamaları üretildi. E, geri dönüştürülmüş e, camdan üretildi ve e, resepsiyon masaları e, yapıldı, inşa edildi, maundan yapıldı olan, hasat edilen in a manner that jack şekilde, jack şekilde e, yağmur ormanlarına zarar vermeyecek şekilde hasat edilen maundan yapıldı. Audubon'un e, baş bilim insanı şu kişi söylüyor: Biz işimizi yaptık ve e, ekliyor dığını. E, tesisin genel başarısının den kaynaklandığını, ilgilenmekten kaynaklandığını, yaklaşık birkaç yüz küçük şeyle ilgilenmekten kaynaklandığını, her biri e, kendi başına e, oldukça önemsiz görünen, oldukça önemsiz görünen e, yaklaşık birkaç yüz küçük şeyle ilgilenmekten kaynaklandığını ekledi, ekliyor.
yüz seksen beşinci metnimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki metinde görüşmek üzere.